Herkese merhaba. Ben bugün sizlerle ördek evi yapacağım. İlk önce ördeğimizi yapalım. Ev için bize küçük bir defter olabilir ya da e, mini bir şey. Ya da kağıt. Kağıttan şey ev. İlk önce ördeğimizi çizelim. Bana bakarak çizebilirsiniz. Ben küçük bir ördek yapacağım. Şimdi şeyleyin. Kendi yüzünü de çizelim. Ben ördeği sarı kalemle boyayacağım. Çünkü keçeli kalemin normal sarı yok. Şimdi oldu. Ve böyle şey yapacağım. Biraz olmadı. Ellerini de biraz düzelteceğim. Şimdi oldu. Şimdi boyayalım, sonra da bantlayalım. İlk önce şeyini boyayacağım. Ben ee, şey bunun şeyi e, mavi yapmak istiyorum. Şimdi oldu. Yanaklarını boyayalım. İlk önce ördeğimizi yapacağız. Sonra evimizi, sonra da ördeğin kıyafetlerini yapacağız. Ben e, A dört kağıdı böyle böldüm. Yani burada kendi ördeğiydi, burada kendi ördeği, burada da kıyafetleri olsun diye. Ben çevireceğim.
Şimdi bitti. Ve bantlayalım kıyafetlerimizi şey çıkartmak ve giydirmek için. Çıkartamıyorum. Şimdi çıkarttık. Ördeği güzelce bantlayacağım. Şimdi bitti. Ve gereken bantı da çıkartacağım yani. Boşa gitmesin diye. Evet. Şimdi keselim. Evet, bitti. Şimdi <clears throat> defterimizi açalım. Benim böyle ayıracım var. Bir yere bulmak için. İlk önce yatak odasını yapalım. Ben bu sayfada yapacağım. İlk önce yatağımızı yapalım. Ördek bize yardım olabilir çünkü yatağın boyunu bulabiliriz. Evet. Şimdi yastığı yapacağız. Bunu. Buradan sonra keseceğiz. Bu sayfayı da kullanmayacağız. Yani bir sayfa kullanacağız, diğer sayfayı kullanmayacağız. Böyle yapacağız. Bir de burada şey keçeli kalemler geçecek. Şimdi lampayı yapalım. Siz istediğiniz evi yapabilirsiniz. İste, yani istiyorsanız böyle e, havlu yapabilirsiniz. Havlu mu bir şey bilmiyorum. Şimdi burada e, ben giriş yazacağım. Keçeli kalemle yazayım. Turuncu. Evet. Şimdi yatak odamız hazır. Onu boyayalım. Ben yatağı hangi <laughs> renkle boyayayım? Bir sürü şeyim var. Sarı ve turuncu olsun. Şimdi boyayalım. Evet. E, yastığı da turuncu renkle boyayacağım.
Şimdi ışığı boyayacağım. Işık için böyle yani yanıyor diye yapabilirsiniz. Şimdi havluyu da yapacağım. Bu da kalp olsun. Havlu da kendisi e, mavi olsun. Ve şöyle bir şey ekleyeceğim. Ben böyle yapacağım. Kalbi öyle yapmayacağım çünkü yani yazı değil. Evet. Ben havlu için böyle şeyler eklemek istiyorum. Havluyu biz bantlayabiliriz. Yani e, ördeğin e, terliklerini koyabiliriz. Ama bantlamazsak ve bir yere koyarsak e, şey yırtılır. Evet, şimdi hazır. Bu yeri de benim gibi keseceksiniz. Bakın, sayfayı biraz böyle yapacaksınız. Makasla öyle ve diğer tarafını da böyle keseceksiniz. Evet, oldu. Şimdi ördek burada <laughs> yatıyor. Başka sayfaya geçelim. Bu oda e, dolap olsun. Ama bakın bu e, hayır, dolap olmasın. Benzer bir şey. Burada şeyler olacak. Şöyle. Umarım biliyorsunuz bu ne. Sonra şöyle. Böyle bir tane daha büyük yapacağım. Çünkü ördeğimizin iki dört falan kıyafeti olacak. Tamam. Ayakkabıları da aşağıda olsun. Şimdi onu biraz süsleyelim. Ben yeşille süsleyeceğim. Şimdi böyle yapacağım. Ve böyle parlayan keçeli kalemlerle şeyleri yapacağım.
Evet oldu. Şimdi yine de bantlayacağız bazı yerleri. Mesela burayı. Burayı da bantlayalım. Aşağıda bantlamamız lazım. Şey koyacağız, ayakkabı. Burayı da. Evet, bitti. Şimdi diğer odaya geçelim. Bu banyo odası olsun. İlk önce buraya bir şey gibi koyalım. Bir tane daha koyalım. Ve onun üzerinde çiçek, saksıda çiçek yapabiliriz. Böyle. Saksıda da kalp olsun. Şimdi banyonu çizeceğiz. Banyonun içi, dışı ve şey. Bunu yapalım birazcık. Evet, oldu. Şimdi bu yeri de keseceğiz. Yani o içine girsin diye. Buraya da halı yapalım ayak silmek için. Ördeğimizin. Böyle şeyler yapabiliriz. Banyoyu istiyorsanız süsleyebilirsiniz. Çiçekler falan çizebilirsiniz. Ben çiçek istiyorum. Birkaç tane çiçek olsun. Şimdi oldu. Boyama zamanı. Bence herkesin ördek evi olur. Ördeği de olur. Bu yer mavi, diğer yerde kırmızı. Yani soğuk ve sıcak. Çiçekler papatya olsun. Banyonun içine yapalım. Bu yağıyor gibi yapalım. Bu çiçekleri de böyle yapmak istiyorum. Bu yerde de bazı yerleri bantlayacağız. Mesela bu yeri. Çünkü burada şampuan falan olacak. Havlu kendisi pembe olsun.
Siz istiyorsunuz e, e, keçeli kalemlerle boyamayın, e, şeyle boyayabilirsiniz. E, renkli kalemlerle. Şimdi bu yeri bantlayacağız. Böyle. Bu yeri de keseceğiz banyoya girsin diye. Yine de e, yatakta yaptığımız gibi olacak. Birazcık olmadı. Ve şimdi bakalım girebiliyor mu? Girebiliyor. Bakın dan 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 dan. Şey, havlu içinde yani silmek için böyle şey olsun. Ve diğer yerimiz e, yemek odası olacak. Bakalım. İlk önce masayı yapacağım. Ee, burada dolabı ben yapıştıracağım. Kendim yapacağım ve yapıştıracağım. Olmasın. Ben sandalyeyi daha kolay yapmamız lazım. Ben şöyle yapacağım. Şimdi masayı da <laughs> bantlamamız lazım. İlk önce ben e, boyayacağım. Sonra da buzdolabı yapacağım. Masası beyaz olsun ama çiçekler çizeceğim masanın üstünde. Çiçekler pembe olsun. Şimdi boyamayı unuttum. İlk önce masayı bantlayacağım. Sonra da şeyi keseceğim. Evet. Birazcık zor olacak. Şimdi bakalım ördeğimiz girebiliyor mu? Girebiliyormuş. Tadam! Şimdi buzdolabımızı yapalım. Yine de o kağıdı alacağız yaptığımız ördeğimizi kağıttan. Şimdi ben böyle e, buzdolabı küçük çizeceğim. Böyle. Şimdi keselim.
Evet. Oldu. Buzdolabımızı böyle katlayalım. Şimdi onun üstüne buzdolabının şeylerini çizelim. Burada şey mıknatıs olsun şeyleri. Ben kedi mıknatıs çizeceğim. Böyle mıknatıs. Tamam. Bu tarafı. Bu da ördeğimiz olsun. Evet. Şimdi içini de çizelim. Böyle. Evet. Ve boyayalım. Evet. E, buzdolabının içini e, bantlayacağız. Böyle. Evet. Buzdolabımız hazır. Şimdi yapıştırıcımıza gerek var. Kağıdı kaldıralım. Ve evimize yine de gidelim. E, alalım. Şimdi buzdolabının arkasını e, yapıştırıcı ile yapacağız. Oy. Oo, bir şey oldu. İstediğimiz yere yapıştıracağız. Bir şey oldu ya. Birazcık olmadı ama yapıştırıcının üzerine. Evet. Şimdi e, yine de o kağıdı alalım ve ördeğimize yemek ve kıyafetlerimizi yapalım. Burada kıyafetlerimiz olacak. Ördeği alıp ördeğin şeyini yapacağız. İlk önce ördeğimize pijama yapalım. Ben böyle bu pijama benekli yapacağım. Evet. Ve şeylerini, terlikleri böyle olsun. Şimdi böyle e, kurdele yapalım ve ona elbise çizelim. Şimdi yumurtalar olsun. Çiçekleri benzedi ama bir şey olmaz. Ve yine de ayakkabılarımızı yapalım.
Şimdi e, kostüm yapalım. Yani kedili bir kostüm ya da hayvan, istediğiniz hayvanın kostümü olabilir. Evet. Ama bir tane yerini bırakacağız yüzü görünsün diye. Ben böyle yapacağım. Hem böyle kedi kostümü yapacağım. Şimdi oldu. Şimdi her şeyi boyayalım. Evet, bitti. Şimdi her şeyi bantlayalım. Şimdi keselim. Ben ilk önce e, ördeğimi giydireceğim. Yani şey, pijamını giydireceğim. Bakın böyle şey oldu. İki tarafı da bant kullanabilirsiniz. Evet, oldu. Şimdi terlikleri. Terlikleri de giyiyorum. Oldu. Şimdi diğer kıyafetlerimizi keselim. Şimdi e, bu yeri böyle keseceğim. Dairenin çizgilerinden. Evet, şimdi bakalım kafası oluyor mu? Oluyor, bakın. Çok tatlı oldu. Şimdi onun taraflarında yapmamız lazım. Nerede bant, ko bant koyduğumu görüyorsunuz. Ve buraya. Şimdi ördek evimizi alıp dolap yerini açıp e, bir yere koyacağız. İşte oldu. Oy, ördek. Ördek nerede? Burada.
Şimdi elbisemizi de elbisemizi de keselim. Onu da şeyimizi takalım. Şimdi kurdelemizi de keselim. Evet oldu. Onu da bantlamamız lazım. Gelelim hadi. Evet. Şimdi yemeklerimizi yapalım. Yumurta olsun, e, kek olsun ve süt. İlk önce yumurtayı çizelim. Kocaman yumurtayı. Sonra sütü böyle yazalım. Süt ve kek. Böyle kek olsun. Şimdi boyayalım. Ben çilekli çikolatalı kek yapacağım. Şimdi onları da bantlayalım. İstiyorsanız bantlayalım. Ve keselim. Ben ilk önce sütü keseceğim. Onu da kıyafetler gibi bantlayacağız. İlk önce böyle, sonra şöyle ve yapıştırdık. Ee, yemek odasını açıyoruz. Dolabımızı açıyoruz ve koyuyoruz. Şimdi yumurtayı da kestik ve yapıştırdık. Evet, kek de, keki de kestik.
Yapıştırdık ve koyduk. Şimdi ördek evimiz bitti. Umarım herkesin oldu. Burada yatak odası, kıyafet odası, banyo odası. Buraya da şampuanlar yapabilirsiniz. Maske de yapabilirsiniz. Buraya da havlu istiyorsunuz. Ben belki sonra yaparım ama siz iste istiyorsanız kendiniz yapabilirsiniz. Buraya da yemek odası. Burada da yemeklerimiz. Şimdi ördeğimizi yatağımıza koyalım ve ördeğimiz uyusun. Ördek de maske yapabilirsiniz istiyorsanız. Herkese görüşürüz. Bu, bugüne bu kadar. Herkese bay bay.